Hepinize merhaba, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler bugün sizlere Brawl Stars hesabı vereceğim arkadaşlar. İki tane hesabına vazgeçeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar size göstereceğim hesap arkadaşlar. Leon senin de arkadaşlar. Yanımda Eren ve Naci var. Hoş geldin Eren ve Naci.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Hesabı göstereyim isterseniz arkadaşlar. Arkadaşlar Lou, Ruffs, Gale, Surge, Colette ve arkadaşlar en güzel kısmı Sandy ve Leon var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Leon var. Ben bu hesabı çaldım arkadaşlar ve size vereceğim arkadaşlar.
Time to seal the deal.
Hepsini gö hepinize göstereyim arkadaşlar. Edgar, Edgar'ımız full. Nanemizin aksesuarları full.
Be cool.
Bea'nin aksesuarları full.
Mister Bat says hi.
Yani arkadaşlar çok güzel bir hesap.
I'll fix you up. I'll fix this situation.
Carl'ın yarışçı kostümü var arkadaşlar, skin'i.
Çok güzel.
Mega kutu Daryl var arkadaşlar. Aksesuarları full. Rico var arkadaşlar. Rosa, Poco, Barley ve arkadaşlar Barley'nin büyücü Barley kostümü var arkadaşlar.
Ve El Primo.
Ve güreşçi El Primo'muz var arkadaşlar. Aksesuarları da full arkadaşlar. Stu. Yani kısacası burada var arkadaşlar. Sizi bekletmeyeyim en iyisi ben. Ve hesabın adını vereyim. Ve arkadaşlar hesabın adı Sebahattin arkadaşlar. Sebahattin. T iki tane var arkadaşlar. Sebahattin arkadaşlar. İsterseniz isterseniz arkadaşlar videomu tanıtayım arkadaşlar, bir kere oynayayım.
I might be slow, but I can sure make it snow.
Mesela Leon'la oynayayım arkadaşlar.
Mortis var değil mi?
Mortis. Evet, Mortis yok arkadaşlar. Oynayalım arkadaşlar. Arkadaşlar şu an Koçin'de caminin yanında tanıtıyorum bu videoyu arkadaşlar.
Hadi bakayım Serdar. Leon'la iyi oynuyordu.
Samurais. Adı Samurais'miş.
Arkadaşlar ben Serdar'a güveniyorum. Hadi bakalım. Bu maçı al.
İnternet sıkıntısı var.
Hayır.
Biraz.
Hadi lan alabilirsin.
Bak bak. Şurada Poco. Çatışıyor bak. Şu karakterin adı neydi lan?
Stu.
Evet işte. Arkadaşlar.
Çekmiyor arkadaşlar.
Canlı daha iyi çıkıyor demiştim size.
Yine de biz bu maçı kazanmaya çalışacağız arkadaşlar.
Bu kadar çekmedi. Hala hayattasın lan.
Yani.
Bravo.
P U B G oynasam bu kadar hayatta olamam. Ya neden?
Ya yani.
Hayır.
Arkadaşlar eğer aranızda P U B G oynayan varsa Skype'la bir atarız.
Neyse arkadaşlar, sizi bekletmeyeyim. Ölüyorum arkadaşlar.
Ölme. Öldün mü?
Öldüm. Arkadaşlar size bir tane daha hesap vereceğim arkadaşlar. O hesap da güzel arkadaşlar yani. Bunun kadar.
Evet, yanımızda
Madem ölmedik arkadaşlar, kazanalım.
yanımızda bir Eren daha var. İki Eren de yan yana.
Susar mısın? Evet arkadaşlar, like'larınızı, abonelerinizi ve bildirimleri aç açmanızı arkadaşlar. Bu maçı kazanabiliriz arkadaşlar.
Hadi arkadaşlar like atın, bize güç verin.
Sizsiz biz sizsiz biz hiçbir şey yapamayız arkadaşlar. Siz bizim, siz bizim her şeyimiz, her, her şeyimizsiniz arkadaşlar.
Yalnız var ya.
Abone olup beğenmeyi unutmayınız.
Yalnız var ya. Lan küçücük alanda bir sürü kişi var.
Yani arkadaşlar umarım kazanırız.
Abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Kazandık arkadaşlar. Sizin sayenizde. Sizin sayenizde arkadaşlar. Hep sizin sayenizde arkadaşlar. Siz olmasaydınız bunu yapamazdık arkadaşlar. Size çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sizin sayenizde kazandım.
Serdar bir daha söyle de burada video çektiğini.
Evet arkadaşlar, şimdi size başka bir tane hesap göstereceğim arkadaşlar. Adı T R Prens arkadaşlar. Gerçek adı bu değil ama.
Evet arkadaşlar, bu hesabımız da iyi. Bell yedinci seviye Bellili arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Belle yok eder.
Colette, Jean, Sara kıyafetlerini aksiyonlayıp göstereyim arkadaşlar.
Evet, Mortis de varmış.
Edgar Gineffer arkadaşlar.
Edgar.
Nani.
Nani. B. Pam.
I'm sugar and spice.
Pembe Piper.
Time to go to work. The rocks speak to me. Yeah.
Hesabı e, adını hesabını size vereyim arkadaşlar. Bekletmeden. Size göstereyim arkadaşlar.
Arkadaşlar bu videoda çıkan sorunlardan kusura bakmayın gerçekten.
İnternet sıkıntınız oldu ve arkadaşlar bu hesabın da adı arkadaşlar Fatma Naz arkadaşlar. Bunu yopmail'den alabilirsiniz arkadaşlar. Sizin için arkadaşlar.
Arkadaşlar unutmayın. Her şey sizin için. Lütfen bize bir like fazla görmeyin.
Evet arkadaşlar.
Like atmayı unutmayınız. Abone ve beğen atınız.
Ve arkadaşlar videomuz buraya kadar arkadaşlar. İsterseniz bir kere oynayayım arkadaşlar. Belle ile.
Oh, that's gonna let me show you how it's done.
Belli yok eder.
Hesaplaşma oynayayım arkadaşlar.
Tek.
Görev de varmış.
Evet arkadaşlar, Serdar kendisine inanıyor.
Arkadaşlar siz arkadaşlar siz bu e, hesaba girdiğinizde arkadaşlar ben bu hesapları sileceğim arkadaşlar. Çünkü sizin siz girdiğiniz için arkadaşlar ben diğer hesaplarda oynayacağım arkadaşlar. Tabi arkadaşlar onlar bu hesap kadar iyi değil ama ben onları ka- kastıracağım arkadaşlar. Eğer arkadaşlar çok like gelirse o hesapları size vereceğim arkadaşlar. O hesaplarda da güzel şeyler var.
Evet arkadaşlar.
Gizemli.
Dur bakayım, şurada bir savaş var. Sen ortaya karışma. Aha. Şu çimlerin arasındaki kar mı?
Evet arkadaşlar, Carl var. Yenebilir miyim arkadaşlar Carl'ı? Arkadaşlar şu an like ve abone atıyorsunuz.
Oo. Bas.
Yenemedik arkadaşlar baz olduğu için. Neyse arkadaşlar videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Bra pesli değil tabi arkadaşlar. Rozetlerine siz bakarsınız arkadaşlar. Bir sürü rozet var.
Bu da böyle arkadaşlar.
Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar bu videoyu.
Like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar ben bu hesabı Yopmail'de nasıl alabilirim diyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar hesabımız Supercell diye bağlıysa arkadaşlar. Şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Şu sağ üstteki üç tane çizgi olan yere tıklıyorsunuz arkadaşlar. En altta arkadaşlar Supercell I D'ye I D'ye tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şu işaretlerine tıklamıyorsunuz arkadaşlar. Supercell I D'ye tıklıyorsunuz. Şurada bir şurada ayarlar olacak. Ona tıklıyorsunuz mesajın yanındaki. Ve arkadaşlar burada bir hesabınız varsa çıkış çıkış yapa tıklıyorsunuz. Onayla diyorsunuz. Giriş yapa tıklıyorsunuz. Ee, ve hesaplarınız gözükecektir. Giriş yap deyip devam et. E-posta adresinizi girin, adresi girin diyecek. Siz buraya Brawl Stars'ta hesap, herhangi bir hesap yaz, hesaba da yazabilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir hesaba da yazabilirsiniz arkadaşlar. Her türlü olur yani, ne diyeyim. Ee, Ali yazalım. Ali Veli. Arkadaşlar ama yazarken I, O, O ve arkadaşlar U gibi harfleri kabul etmiyor arkadaşlar. Yani yazsanız olmuyor. Ali arkadaşlar yazdığınız adın yanına et arkadaşlar e, şuradaki harf, şu harf et yopmail arkadaşlar. Burayı yanlış yazmayın arkadaşlar. Kesinlikle yaz, yanlış yazmayın. Yopmail nokta com yazıyorsunuz arkadaşlar.
Arkadaşlar bu hesaplar gerçekten çok güzel.
Giriş yap diyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar doğrulama kodunu devam etmek için kodu girin diyor arkadaşlar. Arkadaşlar Brawl Stars'tan çıkıyorsunuz. Brawl Stars'tan çıkıp arkadaşlar Google'a girip girip arkadaşlar internetim biraz az çekiyor. Onun için üzgünüm. Pardon arkadaşlar.
Google'a girip arkadaşlar ara yerine Yopmail yazıyorsunuz arkadaşlar. Yop Yopmail yazıp arkadaşlar aramaya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Arıyorsunuz. Zaten çıkacaktır orada. Yopmail yazdığınızda arkadaşlar en baştaki Yop arkadaşlar, Yop büyük Yop yazan yer arkadaşlar. Tıklıyorsunuz arkadaşlar en başta. H T T P S yopmail nokta com yazan altında mavi yazı vardır arkadaşlar. Onu tıkladığınızda size bir siteye gönderecekler arkadaşlar. Arkadaşlar oraya yazdığınız ismi buraya yazıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar ben Ali Veli yazdım. Buraya da Ali Veli yazıyoruz arkadaşlar. Ali Veli yazdığımızda gönderi tıklıyoruz arkadaşlar ok işaretine. Arkadaşlar saatine dikkat edeceksiniz. Mesela arkadaşlar ben on altı yirmi beşte e, o adı yazıp gönderdim arkadaşlar. E, tabi şey siz geç yaptığınızda saat sıkıntı farkı olur arkadaşlar. Eğer arkadaşlar sizin saatiniz kaçsa burada on altı yirmi beş gel yirmi beşte gelmiş. Siz saatinize bakın. Sizin saatiniz on altı yirmi yedi mesela. Ben on altı yirmi beş. Ben size göstermek için biraz, biraz bekledim. Supercell e, I D girişi yazıyor arkadaşlar. dört yüz yetmiş altı sıfır sıfır dokuz yazıyor. Siz bu kodu Brawl Stars, Brawl Stars yazıyorsunuz arkadaşlar. Ama arkadaşlar e, sarı bir şey gelirse arkadaşlar, eğer gelmezse yani mesaj gelmezse bu buradaki e, ok işaretine daire daireye tıklıyorsunuz arkadaşlar. Gel, gel buraya tıkladığınızda arkadaşlar o mesaj gelecektir. Arkadaşlar internetim yavaş olduğu için öyle. Tıkladığınızda gelecektir arkadaşlar. dört yüz yetmiş altı sıfır sıfır dokuz yazıyor arkadaşlar. Ben şimdi Brawl Stars'a giriyorum arkadaşlar. Tabi arkadaşlar bunu yapmak için e, hesabınız yani Supercell'e bağlı olması lazım. Giriş tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bu yer tekrar gelecektir. Ee, burada yazan yere bir bakalım. Ne yazıyor?
dört yüz altmış yetmiş altı sıfır sıfır dokuz yazıyorsunuz arkadaşlar. Tabi arkadaşlar bunu yaparken de yanınızda bir tablet falan olabilir arkadaşlar. Yapmayla girip adı yazabilirsiniz. Pardon arkadaşlar, yalnız
dört yüz altmış sıfır sıfır dokuz.
yanlış yazdım arkadaşlar. Özür dilerim. Ben arkadaşlar yazıyorum arkadaşlar.
dört yüz yetmiş altıymış.
Onayla tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tabi oluyor. Ama arkadaşlar hesap kilitli çıkabiliyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar çok fazla denediğinizde engellenebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hesap kilitli çıktı. Hesap kilitli çıktı arkadaşlar. Ama arkadaşlar e, bazı hesaplar arkadaş kilitli çıkmayabilir arkadaşlar. Ben engellendim. Arkadaşlar siz de engelleyebilirsiniz ama Brawl Stars engellendiğini yazacaktır arkadaşlar. Brawl Stars'a girdiğinizde öyle yazacaktır. Ama siz Brawl Stars'ı silip yüklediğinizde zaten arkadaşlar o engel kalkacaktır. Ne zaman engel, engellenirseniz Brawl Stars'ı silip yükleyin. O zaman engel kalkacaktır arkadaşlar. Yani arkadaşlar kilitlememiş hesap bulmak zor. Neyse arkadaşlar, ben videomu bitiriyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Lütfen bizi kırmayın arkadaşlar.
Beğeni de unutmayın.
Hepinize güle güle arkadaşlar.